Merhaba arkadaşlar. Şehrimize geldik. Gördüğünüz gibi araba 10 saatlik yol falan geldik. Ama iyi oldu. Baksana bir şehre. Çok kasıyor ya. Şehir o kadar büyük ki yani. O yüzden kastı. Kanka abi bu ne? Ne lan? Abi cam değişmiş. Böyle bir cam mı var? Bir dakika, şu camı denemek istiyorum. Kanka bu nasıl bir cam? Abi dünyada böyle cam mı var? Ben hayatımda görmedim mi böyle? Kanka bu ne ya? Böyle bir cam mı var? Yuh. Kanka. Kanka bir gelsene, şu cama bak. Bir dakika, sana göstereceğim. Şöyle kafasına koy. Abi böyle bir cam var mı? Şuna baksana inceliğine ya. Ama çok güzel burası. Ben buradan ayrılmak istemiyorum. Konağım diğer şehirde kalsın. Şimdi arabamla şehirde ev bakmaya gidiyoruz. Ve gidiyoruz şehre ev bakmaya. Evet arkadaşlar, şu an geziyoruz. Neden bana arabaya bindim? Kanka ya. Bak şuraya bir olsa var ya. Ya çok bir şey. Güzel bir ev. Neyse, bugünlük şimdi bak. Gel bulacağız. Yine arkadaşlar çok lüks değil mi? Arkadaşlar bir dahaki videoda evimin düzenini göstereceğim. Ve bu şehir de gerçekten güzel. Şehri beğenenler like olsun, abone olsun, bildirimleri açsın. Arkadaşlar güle güle. Bu şehrimiz de böyleydi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani bu arada ben bilgisayardan oynadığım için fazla fazla kasıyor. Bir dahakine inşallah kasmaz. Amin. Güle güle. Abone olmayı unutmayın.